Bu arada Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısı vardı bugün. Onunla ilgili açıklamaları var. Onu hemen aktarayım. Kendi geliştirdiğimiz aşımızın kullanımının yaklaştığı müjdesini vermek isterim dedi. Bir de bunun yanında Covid-19'un konuyla ilgili nüfusumuzun 3 katını aşan 270 milyon doz aşıya imza altına aldık açıklaması önemliydi. Hemen dönelim Ayhan Zeytinoğlu'na, İktisadi Kalkınma Vakfı Başkanı'na. Merhabalar.
İyi akşamlar Zeliha Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Size de sağ olun. Şimdi bugün İSO'nun ISO 500 açıklamasını gördük. Bahçıvan'ın İSO Başkanı açıklamaları vardı. Burada bir iki rakam var önemli. Finansman giderlerinde %39,2 artış var diyor. Oldukça yüksek görünüyor. Bunun dışında toplam mali borçlarda 2020'de %23'lük bir artış var diyor. Bir de benim gözüme çarpan bir başka konu var aslında. Onu da hemen sormak istiyorum size. Borç öz kaynak dağılımı hala kronik bir sorun diyor. Buyurun, nasıl çözülecek bu işler?
Şimdi tabii ki bu 2020 yılı pandeminin en yoğun yaşadığımız Covid-19'un en fazla yara verdiği bir yıl. Aslında bu veriler bizim için çok geleceğe yönelik işaret veren bir şey değil. Onları yorumlarken dikkat etmemiz lazım. Ben biliyorsunuz Zeliha Hanım aynı zamanda Kocaeli Sanayi Odası Başkanıyım.
Evet, tabii.
Bizim bölgemizde geçen yıl 79 tane ilk 500'de firmamız vardı. İstanbul odamız bizim Kocaeli firma sayısını 36 açıklıyor. Bu sene de 36 açıkladı diye biliyorum. Ama bu sene bizim üyelerimizde bir 4 tane üye kaybımız var. 75 kuruluşumuz ilk 500'de kalmayı başardı. Öncelikle o kalanları tebrik ediyoruz. Giden arkadaşlarımızın da inşallah bir dahaki sene pandeminin etkileri azaldığı dönemde tekrar eski yerlerine dönerler temennisinde bulunuyor. Sizin söylediğiniz aslında en vurucu nokta faiz, yani borçlanmadan ötürü faiz giderlerinin %39, yani enflasyondan çok daha yüksek bir oranda artmış olması. Bu tabii karlılıklara nispeten etki ediyordur, edecektir. Bu yılki verilerde bunları da etkisi altında olacaktır diye düşünüyorum. Bir de en önemli gördüğüm nokta ihracatı, ilk 500 firmanın ihracatında bir azalma olmuş. Aslında üretim ve ihracat bizim bu dönemde en güvendiğimiz, en yüklendiğimiz dönem. Tabii şu andaki verilerimiz, ihracat verilerimiz çok güzel geliyor Zeliha Hanım ama 2020 yılı verileri, bir de 2021 verileri, 2020'ye ait Ekim ayı ve Aralık ayı verileri de çok güzeldi, ihracat verileri, ama Hatırlayacaksınız, Nisan ve Mayıs'ta tamamen durmuştuk. Yani üretip satma kabiliyeti olan firmalarımız da Avrupa'dan talep, yurt dışından talep alamadıkları için durduğu bir dönemdi. Dolayısıyla özetlersem ben 2020 için verilerimiz çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani pandeminin etkisine rağmen çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki normal bir zaman olsaydı bundan daha iyi veriler gelmesini temenni ederdik. İnşallah 2021 verileri daha iyi olacak diye düşünüyorum Zeliha Hanım.
Şimdi bir de birkaç önemli detay da var. Size söylediğiniz bir enflasyon, enflasyonist ortamda yatırım çok zor tabii, biliyoruz hep beraber. Bir de ham madde fiyatları. Şimdi sanayicinin üzerinde bu iki tane yük var. Çok net anlatıyorlar da Sayın Bahçıvan da söyledi. Orada durumu da ben merak ediyorum. Yani firmalarınız ham maddeden kaynaklı ciddi bir kayıp yaşıyor mu? Bunun bir de birim maliyetlerine yansıtacaklar. Bu da enflasyonu arttıracak bir durum. Böyle bir spiral gibi bir şey bu yani. Ne diyorsunuz?
Şimdi inanın çok önemli bir noktaya değindiniz. Hakikaten oda başkanı olarak ham madde maliyetlerinin artmadığı sektör yok. Yani A'dan Z'ye, gıdadan inşaata kadar her sektörde arttı. Bu zaman içerisinde tabii bizim zaten enflasyon sorunumuz vardı ama bu dünyada da bu önümüzdeki yıl yani 2021 ve 22'de sorun olacaktır eğer çok keskin bir dönüş olmazsa. Fakat bunun da yakın gelecekte olacağını görmüyoruz. Zeliha Hanım, ben dünyanın bir ucuna ihracat yapan bir firmayım. At yemi üreticisiyim. Avustralya'ya at yemi satıyorum. İnanın 650 dolardan aldığımız soya yağı 1500-1400 dolara çıktı. Ve inanın ihracatı yaparken çok zorlanıyoruz. Zaten uzak bir bölgeye gönderiyoruz. Taşıma maliyetleri 3 misline çıktı. Ama buna rağmen yapabiliyorsak hakikaten ben bütün ihracatçıları ödüllendirilmesi gerektiğine inanan bir kişiyim. <laughs> Kendim için söylemiyorum yani. Ama hakikaten daha az, daha dar marjinlerde ama işimizi kaybetmeden, pazarlarımızı kaybetmeden devam etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla hem maliyet baskısı içerisindeyiz hem de fiyatlara yansıtamama durumumuz var. Hem uluslararası pazarlarda hem iç pazarda da artan fiyatları yansıtmada talep düşmesi nedeniyle zorlanıyoruz.
Şimdi acaba şöyle gelişmeler olur mu? Şimdi Çin hükümeti spot ve vadeli piyasadaki tekelleri biliyorsunuz sıfır tolerans göstericini belirtmiş. Demir fiyatlarında bir geri çekilme var. Böyle bir olasılık olabilir mi sizce? Geri çekilme durumunda ham madde fiyatlarında bekler misiniz? Olmadığı takdirde daha ne kadar dayanacaksınız maliyetleri yansıtmamaya?
Şimdi yansıtabilen zaten yansıtmaya çalışıyor Zeliha Hanım. Yani bu bir dayanma gücünden çok üretimi sürdürülebilirlikle ilgili bir şey. Bizim gördüğümüz, ben tarım kesiminde olduğum için yani tarımın emtialarına baktığımız zaman 2010 yılında benzer bir zirveler gözükmüş ama 1-2 ay sürmüş. Şimdi pandeminin etkisini maalesef hiçbirimiz bilmiyor. Ne kadar süreceğini, tabii ki gönlümüzden geçen bir an önce bitmesi ama bu sadece bir arz talep dengesinden kaynaklanan bir artış değil. Başka bilmediğimiz konular da var. Bunun başında da pandeminin ne kadar süreceği bilinmezliği herkesi daha tereddütlü ve stoklu çalışmaya yöneltiyor. Tabii bunun çok ciddi maliyetleri var. Bilhassa bu dönemde hani batmadan devam eden firmalar için belki ileride çok parlak gelecek olacak ama bu dönemi devam ettirmek maalesef çok kolay değil.
Önümüzdeki süreci son olarak soracağım size. Çünkü PMI vurgusu yapılıyor zaten bir süredir sanayi tarafından, daha doğrusu üretici tarafından. Diğer ülkelerin PMI'leri iyi görünüyor, satın alma yöneticiler endeksleri, ama Türkiye'de bir geri çekilme var. Bu önümüzdeki döneme dair bize nasıl bir resim oluşturuyor? Bu ilk 6 aya göre biraz daha mı geri çekilen bir üretim olacak ya da sanayi biraz daha mı, sanayi üretimi geri çekilecek? Ne dersiniz?
Şimdi bizim Zeliha Hanım, Türkiye'nin durumu biraz özel. Yani pandeminin bilinmeyenleri herkes için, bütün dünya için geçerli ama Türkiye'de biraz daha fazla kırılgan olduğumuz için biraz daha tahminleri zor yapabiliyoruz. Birinci konumuz Haziran'da malumunuz önümüzdeki ay Avrupa Birliği zirvesi yapılacak. Oraya giderken Türkiye'nin atacağı öncü adımlar, iyi niyetli adımlar çok önemli ve değerli. Avrupa'nın da bize göstereceği tavır aynı derecede önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Oradan başlarsak yani ticaretteki konteyner sorunuymuş, hatlardaki gemi sorunuymuş, onların da bir dönem üzerimizde kalacağını biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü malumunuz 2008-2009 krizinden ta geçen seneye kadar deniz taşımacılığı hakikaten çok sıkıntılı bir dönem geçirdi.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla onlar da bu kaybettiklerini kazanma çabasındalar.
Evet.
Ona da çok bir şey diyemiyoruz. Zaten oligopolik bir yapı var. Ama bizim ülkemizde konuştuğumuz insanlar bu sürecin beklenenden biraz daha uzun sürebileceğini düşünüyorlar.
Hı hı.
Bizim de tahminimiz uluslararası arenada, yani bütün dünya ülkelerinde enflasyonist bir baskı olacak emtia fiyatlarından ötürü.
Hı hı.
Bizim ülkemizde bunun yansıması biraz daha olumsuz olacaktır diye düşünüyorum.
Ayhan Bey, teşekkür ederim. Kolay gelsin size gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Şimdi